Olamaz. Şahane. Of. Harika.
Hiç ıskalamıyorum bak. Tam 12'den.
Gerçekten Zeytin inanılmazsın. Çalışınca nasıl da oluyormuş görüyor musun? Hadi gel bize gidelim.
<laughs>
Çocuklar, kaç kere içeride top oynamayın dedim size. Bir şey kıracaksınız.
Hadi bunu da vur, bunu da. Hadi vur, vur, vur.
Çocuk oyuncağı.
<laughs>
Geliyor, geliyor.
Hayır.
Na, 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 na.
Zeytin, bu babamın en sevdiği antika gemi maketiydi.
Hii, olamaz.
Anne, anneciğim.
Çıt çıt teyze.
Yaptığınızı beğendiniz mi? Şimdi ne yapacağız? Babişko çok üzülecek.
Hayır, hayır. Ah.
Kaç kere uyardım ben sizi. Dinlemiyorsunuz ki.
Yo, olamaz. Gemi maketim kırılmış.
Bizim yüzümüzden.
Ah çocuklar, ah!
Ne yaptınız siz?
Kaç kere söyledim ben size.
Özür dileriz.
Aynısından bulup almamız lazım.
Bence de, bence de.
Ama nereden bulacağız?
Orasını bana bırak. Çatlak yumurtalar iş başında.
Çatlak yumurtalar gemisi ileri.
Emredersiniz Kaptan Limon. İleri! Ah, şurada bir antikacı var. Umarım aynısından vardır. Paramız da var.
Bu değil.
Bu değil. İşte orada, işte orada, orada, orada onu istiyoruz.
İşte orada, işte orada, orada, orada. Onu istiyoruz, onu istiyoruz. Onu istiyoruz.
Ben Proto, antikacı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım.
Evet, evet. Evet, evet. Hadi, hadi.
Ama yetişemiyorum.
Of.
Yanaştır, yanaştır. Biraz daha kenara doğru yanaştır. Tam ortala. Ortala. Ve hazır. Şimdi ateş. Ha, ha, ha. Ay.
<laughs> Tam isabet. <laughs> Yaşasın. Tut tut tut.
Tebrikler. Çok iyi hareketti. Ben nasıl yapamadım ki?
Sana demedim mi çok çalışınca olur diye.
Evet, söylemiştim. <laughs> Gemiyi görünce Babişko nasıl bir tepki verecek acaba?
<laughs> Umarım böyle olur. Bulduk bulduk. Maket geminin aynından bulduk.
Eskisinden daha iyi bence.
<laughs> Çok sağ olun çocuklar. Hatanızı telafi etmeyi başardınız.
Bir dahakine daha dikkatli top oynarız.
<laughs>
<laughs> Yani çıt çıt teyze bir daha evin içinde top oynamayız demek istemiştim. Ya. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Hadi söyle, ne oldu?
Sessiz ol. Babişko anlayacak.
Ha, yine bir macera kokusu alıyorum. Konu nedir?
Yarın Babişko'nun doğum günü. Ona bir sürpriz yapmayı düşünüyorum.
Ne? Babişko'ya sürpriz mi yapacağız?
Zeytin.
Biraz heyecanlandım da. Sürpriz nedir?
Ben de bulmaya çalışıyorum. Birlikte düşünelim mi?
Ağlıyor. Başka ne olabilir ki? Ne?
İşte bu kadar. Ta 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 tam. Gayet iyi fark ettim.
Sen...
Tatam. Ben Proto, Hokkabaz Proto. Bu, işte buyum. Atayım, tetiğim ve çeviyim. Hokkabazlıkta birinciyim.
Büyük bir hayranınızım. Hemen içeriden fotoğraf makinemi alıp geliyorum. Çekilin, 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 çekilin.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
<laughs> Hadi. Proto, babam sizin büyük bir hayranınız. Yarın ona sürpriz bir doğum günü partisi yapacağız da... yarına kadar buradaysanız azıcık da olsa partiye katılıp bir iki numara yapar mısınız? Ne olur, lütfen.
Yarına kadar buradayım.
Yaşasın!
Yaşasın.
Ama partiye katılamam.
Aa!
Ama niye ki?
Çünkü uzun süredir görmediğim arkadaşlarımı ziyarete geldim çocuklar.
Aman gelmezse gelmesin. Biz de kendi gösterimizi yaparız.
Gerçekten mi?
Çatlak yumurtalar iş başında.
<laughs> Uçuyorum. <laughs> Ay.
Hokus kakus. Tavşan nerede? Abrakadabra. Çık çık.
Ah canım benim, nasıl da uğraşıyor. Ah! Ne yapıyorsunuz çocuklar? <laughs>
Kaybol Zeytin, kaybol.
Ah, aynı benim gençliğim.
Aa.
Bayanlar ve baylar, şimdi de gecenin sürprizi. Karşınızda çatlak yumurtalar gösteri ekibi.
Harika.
Hokus pokus. Abrakadabra.
Aa.
Zeytin.
Tebrikler. Müthişsiniz.
Şimdi.
Aa.
Tavşan.
Harika. Aferin size.
Tebrikler.
Peki limon nerede?
Sanırım teknik bir
<laughs> Dışarıdan gelecek değil mi? İyi numara.
Tata! Sürpriz!
İnanamıyorum. Hokkabaz Proto benim evimde. Ben büyük bir hayranınızım.
Pekala, o zaman hayran kalacağınız bir iki numara göstereyim ha?
Ama Zeytin, limon nerede?
İşte karşınızda.
Ta-ta-tam.
İşte sonunda limon geldi.
İyi ki doğdun babişko.
Babişko! İyi ki doğdun Babişko!
İyi ki doğdun babişko. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun babişko.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Babişko!
Çok teşekkür ederim. Hayatımda gördüğüm en güzel doğum günü sürpriziydi.
Bence de, bence de.
Bir şey soracağım. Gerçekten de bu numarayı nasıl yaptık Proto?
<laughs> Meslek sırrı.
<laughs> <laughs> Şahane bir müzik. Keşke bizim de böyle bir müziğimiz olsaydı.
Çatlak Yumurtalar Kulübü'nün müziği değil mi?
Ay. Bu ses seni rahatsız etmiyor mu? Kime söylüyorum ben?
Nasıl? Efendim? Bir şey mi dedin?
Ah! Çocuklar!
Zeytin, bir ses duydun mu?
Yok, duymadım. Yok.
Yok, yok.
Çocuklar!
Galiba bu sefer duydum.
Sanırım ben de duydum.
Bu müziği bu kadar yüksek sesle dinlemek zorunda mısınız? Ay hayır, benim için hava hoş da komşular rahatsız olacak.
Bizim komşularımız zeytinler anne.
Biziz. <laughs>
Zeytin, rahatsız oluyor musun?
Sence? Bence hayır. Sence? <laughs>
Ay. Hem madem bu kadar heveslisiniz, Babişko size gerçek müzik aletleri alsın da onları çalın.
Hı?
Ama biz müzik aleti çalmayı bilmiyoruz ki.
Notaları da bilmiyoruz.
Öğrenirsiniz. Hem inanırsanız yaparsınız.
Evet, çatlak yumurtaların yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Evet, bence de. Notalar, korkun bizden.
<laughs> Hoş geldiniz. Bir dakika, hemen ilgileniyorum. Şu videoyu da yükleyeyim. <laughs> Komik videolar yüklediğim bir web sitem var da.
Ah.
Evet.
Oo.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Çocuklar için enstrüman bakmaya geldik.
Çocuklar için mi?
Hı hı.
Ben gitar istiyorum babişko. Hani şu fişe takılanlardan.
Ona elektro gitar denir. <laughs>
Tamam işte ondan.
Ben de tabureli davullardan istiyorum o zaman. Tıp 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 tıs.
Ona da bateri denir. Daha isimlerini bile bilmiyorsunuz. Nasıl çalacaksınız anlamadım gitti.
Bizim bir grubumuz bile var. Adı da Çatlak Yumurtalar.
Ah, <laughs> hiç şaşırmadım.
Çatlak. Hı, evet. En kısa zamanda grubumuz için kendi şarkımızı yapacağız. İnanıyoruz. Bütün müzik listelerini alt üst edeceğiz. Hı, göreceksin.
Görürsün.
<laughs> Göreceğime emin olabilirsiniz. Sizin bu komik halleriniz web sitemin tıklanma rekorlarını kıracak. Evet, kamerayı da şuraya yerleştirelim. Harika, evet, buradan her şeyi görebiliyorum. Bu yılın en komik videosu olacak bu. Herkes gülüp kırılacak. Evet, kayda başlıyoruz. Ama önce kulaklığımı takayım. Çok hassas bir müzik kulağım vardır. Zedelensin istemem. <laughs>
Ha? Bak, bizi çekiyor.
Ama niye ki?
Komik olduğumuzu zannediyor.
Halbuki çok şahane çalıyoruz.
Hı. Bakalım komik kimmiş?
<laughs>
Ay, amanın. Ay, oh, neyse ki tuttum. Tamamdır. Bir an önce bu videoyu web siteme yüklemem lazım. Adını ne koysam acaba? Yumurtlayan çatallar mı demişlerdi yoksa çatırdayan yumurcaklar mı? Ya, hatırlayamadım. Neyse.
Şimdi de sırada internette tıklanma rekorları kıran o şarkı.
Anne çabuk, çabuk gelin. Bak televizyona çıkmışız.
Ay inanamıyorum. Harika. Ay nasıl başardınız bu kadar kısa sürede?
İnandık anne, inandık. Başardık.
Aferin size.
Biz bu gidişle konser bile veririz.
Veririz.
Ay, elbette.
İlginç. Hiç de fena olmamış. Güzel şarkı yapmışlar.
Sevgili izleyenler, şimdi de videonun sürpriz kısmı geliyor.
Oh hayır. Bu hiç iyi olmadı işte. Ay, ay, rezil oldum. <laughs>